Hepinize merhabalar sevgili dostlar. Yepyeni bir videoyla, yepyeni bir konuyla yine sizlerle beraberim. Sohbet serisi bu ne soracaklarından habersiz olmanın heyecanıyla kameranın karşısına geçtim. Umarım sizler de benim kadar o haftanın konusunu merak ediyorsunuzdur. Başlamadan önce küçük bir hatırlatma. Henüz abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın, olur mu? Ve sorularınızı mutlaka yorumlara bırakın, biz okuyoruz sevgili dostlar ve sizlerin sorularını burada cevaplıyoruz. Şimdi soruma dönüyorum. Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Bugün konfor alanından bahsedelim mi birazcık?
Bahsedelim. Konuları sen seçiyorsun.
<laughs> O zaman <laughs>
<laughs> Çok ama çok kibarsın. Her seferinde bana bugün bundan biraz bahsedebilir misin? Bugün bundan bahsedelim mi diye sanki ben seçiyormuşum gibi, bana seçtiriyormuş gibi sorması yok mu? Beni benden alıyor. <laughs>
avantajımıza mı çalışır yoksa dezavantajımıza mı çalışır? Yani aslında konfor alanı bence avantajlıdır herhalde diye düşünüyorum.
Adı konfor olduğu için, yani konfor alanı olduğu için sanki konforluymuş, avantajımızaymış gibi geliyor bize. Konforlu olabilir evet, çünkü tanıdık, bildik. Ancak avantajımıza mı dezavantajımıza mı tartışılır. Ben şimdiye kadar konfor alanında bir şekilde işleyen herhangi bir şeyin avantajımıza çok işlediğini görmedim.
Doin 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 gene.
<laughs> Bizim kendimizi konforlu hissettiğimiz, o tanıdık bildik hissi bize tattıran o alan genellikle bizim dezavantajımıza işler. Genellikle hayatımızda bizim için tam dönüm noktası olacak, hayatımızı kökten değiştirecek ya da bizim için gerçekten varoluşumuzdaki o benimize göre yaratacak bir şeyden kaçmak için kendimizi konfor alanlarımıza hapsederiz. Çok yıllar önce verdiğim eğitimlerden ve aldığım eğitimlerden bir kare aklıma geliyor, bir karikatür. Televizyonun karşısındaki koltuğunuz sizin konfor alanınızdır. Elinizde bir kumanda ve kendinizi dışarıdaki bütün o hengameden kapatıp eve atarsınız ve o koltuğunuza uzanıp ya da işte o koltuğunuza oturup elinize kahvenizi çayınızı alıp kendinizi tamamen televizyonun o derin dünyasına, başkalarının dünyasına gömersiniz. O anda başka hiçbir şey düşünmezsiniz. Çünkü oradan koptuğunuzda, oradan dışarı çıktığınızda kendinizle yüzleşmek, iç muhasebe yapmak ve hayatla ilgili gerçeğinizi yaşayıp yaşamadığınıza bakmak zorunda kalırsınız. Dolayısıyla o alan size konforlu gelir. Kimse sizi orada rahatsız etmiyordur ama sizin için genellikle çok hoş şeyler yaratmazlar. Sabah işte geç kalkmak, gece çok geç yatmak, işte gün içinde saatlerce sosyal medyada, bilgisayarda ya da başka oyun sitelerinde dolaşmak. Bunlar sizin için konforu çok yüksek olan bir alanda tutmanız demek. Ama bunlar genellikle sizin için yaratmazlar. Size rahatsızlık vermiyormuş gibi görünen o tanıdık, bildik his O tanıdık bildik insanlar, tanıdık bildik dokular, tanıdık bildik kokular, tanıdık bildik enerjiler sizin dışarıda yeni bir şey deneyimlemenize ya da hayatınızı değiştirmenize engel olurlar. Ve adı konforlu alan olduğu için de o kadar konforludur ki acı da çekseniz, sancı da çekseniz, ızdırap da çekseniz oradan beslenmeye devam ettiğiniz için o alan size konforlu geliyordur ve oradan dışarı çıkmak çok da istemezsiniz. Yani hayatınızın tam yaratımını durduran alanınızdır.
Bir şey algıma düştü. Şimdi hep böyle hani hoşlandığımız şeyleri yapmak, konfor alanımız olup bizi sıkıştır, yani bizi aslında yaratımın dışında tutar dedik. Bu tam tersi de olur mu?
Hayır, hayır, dikkat. Hoşlandığınız şeyler demedim. Hoşlandığınız şeyleri yapmak sizi konfor alanınızda tutar demedim. Bunlar aynı şey değil.
Hı.
Hoşlandığınız ve devamlı hoşlandığınız ya da devamlı yapmak istediğiniz şeyleri hayatınızın yönünü değiştirecek kadar çok yapmanızdan bahsettim. Gün içinde işte ne bileyim bir yarım saat sosyal medyada takılmak kimsenin hayatını alt üst etmez. Ama gün içinde 3 saat, 4 saat sosyal medyada takılmak herkesin hayatını değiştirir. Bir gün bir tane dizi izlemek, işte ne bileyim 40 dakikalık bir dizi izlemek, bir saatlik bir film izlemek herhangi birinin hayatında çok ciddi problemlere yol açmaz. Ama siz günde sabah oturup işte öğleye kadar 6 saat, 7 saat her gün düzenli olarak ya da işte haftanın 2-3 gün düzenli olarak zamanınızı buraya harcıyorsanız bu sizin hayatınızı değiştirir eğer filmci değilseniz. Anlatabiliyor muyum? Yani orası sizin yapmaktan hoşlandığınızdan çok hangi hareketi ne kadar çok yaptığınızla ilgili. Mesela yapmaktan hoşlanmazsınız. Size acı ve ızdırap veren bir eylemi de gerçekleştirebilirsiniz. O da sizin konforlu alanınız olabilir.
Tam bunu sormak istiyordum aslında.
Tabii ki.
Senin söylediğinden ben oraya da gidelim miyi aslında çıkardım. Bayağı bir şey açığa çıkardı.
Tamam.
İşin burası da var. Burayı da ele alalım kısmı.
Tamam. O zaman çünkü sadece hoşlandığınız değil, hoşlanmadığınız ama sizi konfor alanınızda tutan birçok şey olabilir. Arkadaşlarınızla görüşmemek. Çok özlüyorsunuzdur. İçiniz gidiyordur ama o kadar alışmışsınızdır ki tek düzeliğe ve o hayatınızın rutinine konfor alanınızdan çıkıp buluşamazsınız. Yeni bir projeye başlamak istiyorsunuzdur. Yeni para yaratacak kanallar açmak istiyorsunuzdur. Kitap yazmak istiyorsunuzdur. Yeni bir ilişkiye başlamak istiyorsunuzdur. Bir ilişkiden çıkmak istiyorsunuzdur. Ama bunların hepsi sizin tam o durumun karşıtında davranmanızı sağlayacak bir konfor alanı yaratmış olabilir size. Mesela yeni bir ilişkiye başlayacaksınızdır ya da ilişkinizi bitireceksinizdir diyelim ki. O ilişkinin içinde kaldığınız ve sizi besleyen şeylere o kadar alışmışsınızdır ki sizin için konforlu hale gelmiştir. Ve şöyle olur. Bildiğiniz kötü, bilmediğiniz iyiden iyidir haline gelir. Ve o bildik şey sizin için artık konfor haline gelir ve o konforlu alandan çıkamazsınız.
Yalnızlığa çok alışmışsınızdır. Bir ilişkiye başlayacaksınızdır. Sizin için muhteşem yaratacak bir ilişkidir. Yeni bir işe geçeceksinizdir ama o iş yerinde işte uzun sürelerden beri çalışıyorsunuzdur. Çok da şikayet ediyorsunuzdur işte maaşından, ondan bundan ama oradaki beslendiğiniz ve bildik o konforlu alan sizin onun dışına çıkmanıza engel olur. Dolayısıyla her zaman sizin hoşunuza giden şeyleri yapmak değil, bazen gerçekten hoşunuza gitmeyen şeyler de sizin konfor alanınız olabilir. Hatta ben ilk duyduğumda şey demiştim, ya saçmalamayın ya bu hoşuma gitmeyen, benim hayatımı saçma sapan hale getiren şeylerin adı nasıl konfor oluyor diye. Oradan kendinizi dışarı çıkaramayacak kadar konforlu bir alan yaratılır orada. Bunu kendi kendinize yaratırsınız. O nedenle adı konforlu alandır. Yoksa yani sizin için çok yaratan, hep böyle hoşlukların olduğu yer değildir. Yani konfor biraz şey yapmasın. <laughs> Konfor siz orada, evet.
Kinaye var orada.
Biraz bir kinaye var, evet.
Peki konfor yaptığımız hareketlerin ya da yaşadığımız hayatın, yaşadığımız durumların konfor alanı olduğunu anlamak için ne yapıyoruz?
Birazcık içe bakıyorsunuz. <laughs> Geldik yine.
Geldik o noktaya.
<laughs> Ay, ben dananın kuyruğunu koptuğu yer, zurnanın son deliği böyle derler. Tam burası işte. İçe dönüp bakmanız gerekiyor. Kendinizi çok iyi tanımanız gerekiyor. Ve her insan konforlu alanını bilir. Herkes bilir. Evet. Bilmiyor gibi davranır ama bilir. Çalıştığı iş yerini, içinde bulunduğu ilişkiyi, yaşadığı aileyi, yaşadığı şehri, yaşadığı evi herkes bilir. Bir şeylerden kopmak, bir şeylerden uzaklaşmakla ilgili direnç yaşıyorsanız, kopmak ve uzaklaşmaktan kastım şu, bile bile gitmeniz gerekiyor, oradan gitmiyorsunuz. Kalmanız gerekiyor, kalmıyorsunuz. Orada bir direnç var, orada bir katılık var, bilirsiniz. Uğraşırsınız, o sorun olarak önünüze çıkar ve her zaman sizin arka planınızda bir yerde rüyanıza girer, hiç olmadık anda aklınıza gelir, içinize düşer duygusu da. İşte o sizin büyük bir ihtimalle konforlu alanınızdan çıkmanız için yapmanız gereken bir şeydir. Ve onu yapmadığınız her yer, onu yapmamakta tutan her yer sizin konforlu alanınızdır.
Çok güzel oldu. Şimdi herkes gidiyor ve bakıyor.
<laughs> Evet. Şimdi herkes gidiyor <laughs> ve eline bir kağıt kalem alıyor. Videoların hangisinde söylemiştim bilmiyorum ama 6 dakikalık yazı çalışmasını oturup yapıyor konforlu alanla ilgili.
Nasıl yapıyorduk çalışmayı? Belki izlemeyenler vardır.
Çalışmayı tekrar
Birazcık örnek verelim mi?
tuttuğunu hiç bırakmıyor arkadaşlar. Verelim. Bu normalde bir yazarlık çalışması. Ortaya bir şey açığa çıkarmak istediğimde de kullanıyorum ve tüm danışanlarıma da öneriyorum. Elinize bir kağıt kalem alıp 6 dakikaya saatinizi kurup yazmaya başlıyorsunuz. Başlığınızı atıyorsunuz. Konforlu alan. Neler benim konforlu alanımdır gibi başlık atıyorsunuz. Başlıyorsunuz yazmaya. 6 dakika Bitmeden asla durmuyorsunuz. Ve hatta bazen şöyle oluyor. Ya ne saçmalıyorum ben, aklıma da yazacak bir şey gelmedi. Belgin de bana 6 dakika bitmeden durma dedi falan gibi şeyler de yazabilirsiniz. O 6 dakikayı bitirdikten sonrasında eğer yazmanız bittiyse bırakıyorsunuz kağıdı kalemi. İsterseniz bir gün üstünden geçsin, isterseniz birkaç saat, isterseniz de hiç bakmıyorsunuz yazdığınıza. Bu sizin elinizde. Yani bu okuyup okumamanız, onu yırtıp yırtmamanız, işte ateşe atmanız atmamanız gibi bir ritüelimiz yok. Önemli olan sadece oradaki bütün enerjiyi o kağıda açığa dökmek. 6 dakika bitene kadar ama durmamanız çok önemli.
Tamam.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. O zaman <laughs> evet, çalışmayı da kaptınız dostlar.
Çalışmayı da kaptık. Gidebiliriz.
O zaman ben bu videoyu bitiriyorum bu haftalık. Sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yine keyifli bir videoydu. Tam sohbet oldu. Bir elimizde kahvemiz eksik. Belki bir sonraki videoyu elimizde kahvelerle çekeriz. Belli mi olur? Ben yine çok keyif aldım. Umarım sizler de izlerken en az benim kadar keyif alırsınız. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı hatırlayın. Ve eşe, dosta bu videoları da göndermeyi unutmayın lütfen. Dünya paylaşıldıkça çok daha güzel bir yer olabilir ve Academia by Belgin Oturgan olarak bir meselemiz var, bir meselemiz var diyoruz. Belki ucundan kıyısından sizler de bu meselemize ortak olursunuz, belli mi olur? Şimdilik hoşça kalın. Haftaya bambaşka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.